İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
yirmi üç Nisan bir neşe taşıyor, kalbimize hep inan. Güneş bile sevinçli bugün yirmi üç Nisan. Egemenlik kuruldu, unutmayız günü. Milletçe kutluyoruz ve en güzel düğünü. Büyükler kadar bizden neşe duyar coş-, coşarız. Türküz Türk çocukları, hür doğar hür yaşarız.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutla, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Dünya Çocuk Bayramı, kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı, Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin Dünya Çocuk Bayramı yok, yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize, müjde dağ denize. Gel yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafına bak, gel yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Kurtuluş Savaşı günleri tek bir yumruk oldu yurdun ileri gelenleri. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi açıldı Millet Meclisi kabul edildi. Böylece milletin egemenliği yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Coşku sardı her yeri, tanıdı tüm devletler Önder Mustafa Kemal'i.
yirmi üç Nisan nasıl sevmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Ee, Türk çocuğu Atatürk'ün armağanı olan bu bayramı doyasıya yaşamalıdır. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sen olmaz dökülen kanlarımız sonra öler. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Atatürk yirmi üç Nisan gününü bayram yapalım diye biz çocuklara armağan etmiştir. Meclisimiz Kurtuluş Savaşı'nın en ateşli günlerinde açıldı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, düşmanlar yurdumuzu paylaşmak istiyordu. Atatürk Samsun'dan başlayarak mücadele ruhunu Amasya, Erzurum, Sivas'a ve oradan yurdun dört bir yanına duyurdu. Türk milleti o zor günlerde birbirine destek olmuş, Kurtuluş Destanı'nı yazmıştır. Mustafa Kemal Atatürk düşmanı topraklarımızdan ancak savaşarak atacağımıza inanıyordu. Bu nedenle Edirne'den Ardahan'a seçilen temsilcilerin Ankara'da toplanması için var gücüyle çalıştı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da ilk meclis toplantısı yapıldı. Padişah İstanbul'da, milletin vekilleri ise Ankara'daydı. Artık padişahın hiçbir etkinliği kalmamıştı. Söz milletinde, bütün kararları meclis veriyor, sultanlık saltanat sona eriyordu. Sonunda Kurtuluş Savaşımız kazanılmış, irade ve hakimiyet milletimize verilmişti. O mutlu gün Türk milletinin tarihinde kutlu bir gündür. İlk defa bu milletin gerçek sahiplerine söz verilmiştir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletin Olmuştu. Demokrasi ve millet iradesi bayrağımızla sonuna kadar yaşayacaktır. Bizler aldığımız iradeyi daha çok demokrasi, daha güzel bir ülke olarak yarınlara miras bırakacağız. Bu nesil Şerife Bacı, Adile Onbaşı, Halime Çavuş, Yahya Kaptan, Şahin Bey, Sütçü İmam ve daha nice şehitler gazilerimizin hikayeleriyle büyüyorlar. Onları büyük bir minnet ve onurla anıyoruz. Biz çocuklar bayramları çok seviyoruz ama asıl bayramımız cahilliği yendiğimizde ve demokrasiyi ülkemizin her yanına yaydığımızda olacak. Biz bayramları istiyoruz. Evimizde ocağımızda şenlik olsun. Biz bayramları istiyoruz. Dünyada kardeşliğin ve barışın olduğu. Biz çocuğuz. Bayramımızda şeker de olsun. Oyun da bugün neşe mutluluğun günü olsun. Bayramımız kutlu olsun.